Şimdi laf yarım kaldı da bir video çekerken sesi yükseldiğim derken kapatma düğmesine basmışsın. Kapatma düğmesine basmışsın. Şeydi ha, insanlar kalabalıkta gülüyor dedik böyle hahır hıhır gülerler ama tek başına bir bankta oturan, bir parkta oturan, yürüyen bir insana bakın bakalım. Yüzünde mutluluk şeyi var mı? Emaresi var mı? O zaman ben yanlışım. Ya. Genel manada arşivleri, insanların arşivi mi büyük? Devletlerin arşivi mi büyük diye bir soru sorsam size. İnsanların arşivi mi büyük? Devletlerin arşivi mi büyük? Dersiniz ki la devletin arşiviyle insanın arşivi bir mi dersiniz? Devletlerin arşiviyle insanın arşivi mi bir mi dersiniz? Devletin gibi daha büyük dersiniz. Yok. En azından devlette 10 senede bir af oluyor, bilmem ne oluyor, şu oluyor, kedi. Biliyor musun? Ondan sonra ama insanlar hayatta affetmezler. Şimdi siz dinliyorsunuz ya beni. Bak kedileri buldum. Şimdi kediler. İnsanlar gel gel sen de gel emmoğlu. Şş, gel gel sen de gel. Gel gel. İnsanlar var ya hiç affetmiyor. Affetmiş gibi yapıyor. Affetme numarası yapıyor, tamam mı? Sonra aradan 50 senede geçse onu getirir önüne koy. 50 senede geçse getirir onu önüne koy. Aha telefon çalıyor bak. Telefonu kapattım gerçi. 50 sene sonra da olsa getirir önüne koy. Velhasıl insan affetmez. İnsan affetmiş numarası yapar. İnsan affetmez. Onun için de arşivleri devletin arşivinden büyük olur. Neyse senin uykun geldi, sen de dinlemiyorsun beni. Ben gideyim en iyisi. Diyeceğim o işte. Yani bunun Adem'den beri formülü bulunmamış. Hazreti Adem'den beri formülü bulunamamış. Tanrı yaratmış, göndermiş dünya. Ondan sonra ne bileyim ben. Birbirini yemiş uşakları. Uşakları birbirini yemiş. Habil'le Kabil birbirini öldürmüş. Kıskançlıktan. Bu Tanrı'nın bize bildirdiği daha öbür uşaklar aha ne oldular acaba, avratları dönmüştü zar. Öbür uşakların avratları dönmüştü. Tarla, tapan, sınır ihlali, davar, kuzu falan filan derken neler neler olmuştur. İlk insandan son insana kadar var ya.
Bu olaylar bitmeyecek. İlk insandan son insana kadar bu olaylar bitmeyecek. Halbuki kolay gibi geliyor ya. Tahammül. Tahammül ve sabır. Tahammül ve sabır olandan sonra hepsi olur. Diyeceğiniz ki böyle eke eke konuşuyorsun. Sende var mı? Eh. Ben de olsa bu kadar şeyi niye söyleyeceğim? Bak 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 bak. Bak hala konudan konuya değişeceğim de. Şimdi ben bir dış devlete gittim. Bir görev oldu. Orada Paris'te bir Eyfel Kulesi var. Aynı o da böyle demir. Ah. Bunun gibi demir. Demir aynı bunun gibi yapmış. Dizmişler dizmişler. İcik bunun büyüğü. İcik bunun büyüğü böyle, tamam mı? Ondan sonra adamlar bir direk dikmiş. Adamlar bir direk dikmiş. Eyfel Kulesi diyeyim, bir direk dikmişler. Ondan dünyanın her yerinden adam geliyor. Dünyanın parasını kazanıyorlar. Adamlar demir direğine para kazanıyorlar. Vallahi la. Vallahi. Gavurun aklı mı var? Hesabı mı iyi? Direğine para kazanıyor adam. Direğinin neyse nereden şey ettiydik lafın? Neydi ha? Adem'den girdik, tahammülden çıktık. Efendime söyleyeyim. Öyle bir şeyler işte. Öyle bir şeyler işte. Bilmiyorum ki vallahi. Aslında insanlar birbirini sevse, çok sevmese, azıcık sevse de sevdiğinin arkasında dursa hepsi olur. Hepsi olur vallahi. Hepsi olur.